XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda. Lan ne oluyor? Her tarafımda elektrikler var. Çok enerjik bir durumdayım şu anda. Bu elektrik boşa gitmemeli. Bunu kullanmalıyım.
Boşa gitti.
Osuruk enerjisi olarak yok oldu gitti. Ama XO Ailesi şu anda enerjiyle çok daha büyük işlerimiz var. Çünkü bir uzaylı gezegeninde mahsur kaldık. Peki bir uzaylı gezegeninde mahsur kaldığınızda ilk yapmak isteyeceğiniz şey nedir? Tabii ki oradan kaçmak. Peki bir uzaylı gezegeninden kaçmak için ne gerekir? Tabii ki uzay mekiği. Ama uzay mekiklerinin çok fazla enerjiye ihtiyacı var. Hem de çok fazla. Ve bu enerjiyi üretecek bir fabrikamız, böyle bir şeyimiz yok. Yabancı uzaylıların gezegenindeyiz. O yüzden elektrik üretmek için insanları kullanacağız. İnsan köleleri. Hemen şimdi ilk kölemizi alalım bakalım. Yani uzaylılar insanları sürgün etmişler, köle olarak almışlar. Biz de onlardan para karşılığında köleleri geri alacağız. Mesela bakın 30 lira diyor ilk kölemiz. Uzaylılara 30 lira vererek ilk kölemizi aldık bakalım. Aha da geldi bak, vallahi düştü. Uzaylılar onu fırlattı resmen ya.
Ulan nereye geldim ulan?
Hoş geldin lan köle.
Hoş bulduk abi de daha az önce uzaylıların yanındaydım. Ben nereye sürüklüyorum? Uçuyorum şu an.
Bak şimdi sen ilk kölesin ve insansın yani, uzaylıların gezegenindeyiz biliyorsun.
Evet abi, ne zamandır köleyim ya. Uzaylıların kölesiyim. Şimdi senin kölen oldum. Bu nasıl hayat lan?
Oğlum üzülme. Evet doğru. Gene kölesin ama bu sefer buradan kaçmak için bir şansımız var. Bir uzay mekiği inşa ediyorum ve bu yüzden enerjiye ihtiyacım var.
Oha! Yani sonunda buradan kaçabilecek miyiz? Dünyaya geri dönecek miyiz?
Tabi oğlum.
Oley be oley. Koy beni koşayım abi, elektrik üreteyim. Alttakine koy.
Tamam hadi koyuyorum şöyle, koydum bakayım.
Lan üste koydun ya.
Elim kaydı, ne yapayım? Hop bak aha ilk pilimiz geldi.
Ürettim abi ilk pili.
Şimdi bak bak koşarak ona enerjiyi dolduruyor. İkinci pilimizi dolduruyor. Ve bu pilleri doldurup uzaylılara geri satıyoruz. Karşılığında güzel bir para kazanıyoruz. Bakın mesela şimdi ikinci pil doluyor. Hop doldu. Fullledik şu an ve 100 lira geldi.
Lan lan vallahi yoruldum ha. Bak vallahi bak bayılacağım ha.
Söz çalış çalış çalış.
Vallahi yoruldum bak, koşamıyorum.
Vallahi bak şaplak geliyor. Kablosuz şaplak.
Aa, anam pardon abi, tamam devam ediyorum.
Ama böyle bir tane köle yetmez yani. Bu şekilde enerji üretemeyiz. Ben bir tane daha alayım ekstralesi ve bunu koyuyorum buraya. Hop güzel. Artık iki tane kölemiz var ve iki katı hızlı enerji üretiyoruz. Pilleri çok daha hızlı dolduruyoruz. Güzel güzel, hepsini satıyoruz. Resmen şu anda bir insan elektrik şirketi olduk. Tada! Şimdi biraz daha köle alalım bakalım şöyle. Güzel aldık.
Ama abi koyacak yer yok.
Yok lan tabi. O yüzden senin şu arkadaşın var bak, yeni köle.
Anam, anam vallahi çok yorucuymuş. Anam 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 anam. Oh. Yok ben dinleneceğim.
Lan!
Dinlenmek yok.
Demek dinleniyorsun ha.
Lan ne oluyor bırak.
Bu dinlenen ezik köleyle yeni kölemizi birleştirmek istiyoruz. Ve bakın ortaya hop aha böyle sapsarı bir köle geldi, çok daha güçlü.
Ne oluyor lan, vücudum birleşti başka köleyle.
Tabi oğlum artık daha iyi köle oldun. Çok daha fazla enerji üreteceksin.
Ulan ya neden köleyim neden?
Sus lan sus. Çalış çalış çalış. İnsan elektrik fabrikamızı biraz daha büyütmeliyiz. Hemen şöyle 200 lira verip aha yeni bir yer açıyorum. Hatta 500 lira daha verip bir yer daha açıyorum. Of Şuna bak, güzel resmen şu anda iki tane bisiklet, bir tane şarkımız oldu, hemen onları dolduralım şöyle. Hop, insanları alalım. Bir de artık bizim piller birazcık ucuza gidiyor, yani 100 lira veriyoruz uzaylılara. Bu kadar büyük fabrika 100 lira kazanamaz. O yüzden 500 liraya pillerin fiyatını artırıyorum. Artık her pilden 200 lira gelecek bize. Bakın mesela şu an pil doldu ve hop 200 lira geldi. Hadi bakayım köleler, çalışın lan.
Neden? Neden?
Çalışmak istemiyorum, hayır.
Çalışın çalış çalış çalış.
Neden ya, neden? Köle olmaya doğmuşum.
Şunlara bak ya. Hem köleler hem de artistlik yapıyorlar. Pillerin fiyatını biraz daha arttırıyorum. Artık 300 lira geliyor. Hatta istiyorsan biraz daha arttıracağım yine böyle. Sattığımız pillerden çok para kazanalım. Artık 400 lira oldu bakın. Tek pilden 400-400 geliyor. 2700 liramız oldu. Hatta her saniye 370 lira kazanıyoruz şu anda. O kadar fazla pil üretiyoruz. Bir tane daha makine alıyorum şöyle. Of of.
Bu nasıl bir fabrika? Gittikçe kölelerin sayısı artıyor lan.
Tabi lan.
Uzay mekiği uçuracağız diyorum. Çok enerji lazım. Gelin bakayım şöyle köleler, yerleşin bak burada. Pompalayın burayı bakayım böyle. Pompa makinesiyle elektrik üretin.
Çalışıyorum efendim.
İşte bu, aferin, güzel. Durmak yok. Tıdak tıdak çalacaksınız. Tıdak tıdak. Hadi bakayım. 15.000 liramız oluyor. Oha, ekstra her saniye 520 lira geliyor şu anda. 15.000 liraya bir tane daha makine aldık. İki tane hamster tekerleği.
Hamster mı? Ama biz insanız.
Siz insan mısınız? Siz insan değilsiniz lan, kölesiniz. Çalış çalış çalış.
<laughs> Burada insanlık koşulları altında çalıştırılıyoruz.
İki tane daha köle aldık bakayım şöyle. Hamster tekerleğine koyuyorum, güzel. Bakalım şu anda tesisimiz her saniye kaç para üretecek sayesi? Şu an 640 lira oldu, 720 lira, 760, hadi bakayım rekor geliyor. Vallahi 880 lira, 920 lira, 960, 1000 lirayı gördük müyüz? 1000 lira. Evet, her saniye resmen şu an 1000 lira üretiyoruz. İnsan elektrik tesisimiz gittikçe büyüyor.
Daha fazla büyütme lan, yeter.
Lan büyütmezsem uzay mekiğini nasıl uçuracağız? Hatta evet doğru. Ben bir uzay mekiği yapayım hemen. Şöyle bizim fabrikanın sağ tarafına, aha da buraya bak 30 bin liraymış. Hemen açıyorum 30 bin liraya. İşte bu, bakın. Minik bir uzay gemisi, evet. Ama bununla hemen uçmamalıyız. Yoksa tehlikeli olabilir. Önce bir test yapmalıyız. Şimdi patlar matlar, boş yere ölmeyelim. 15 bin liraya burada bir tane makine kurdum. Ve hemen bu uzay mekiğine ürettiğimiz pilleri takması için birazcık köle koyalım.
Ne oluyor lan? Nereye geldik? Anam anam.
Nereye tabii ki? Köleliğe geldiniz.
Gene mi lan? Gene mi? Neden? Çalışıyorum efendim. Siz yeter ki isteyin.
İşte bu, güzel güzel. Bu yeni makineye de bütün kölelerimizi koyduk. Para kazancımızı biraz daha artırıyorum. Pillerin fiyatı daha pahalı olsun. Artık her pilden 600 lira gelecek sualisi şu an. Bakalım her saniye kaç para kazanıyoruz şu anda. 1100 lira. 1200 oldu. Hadi bakayım kaç? 1400 rekor. 1500 gelir mi lan? Vallahi geldi. 1580 gördüm orada bir saniye 1500 ürettik orada. Şu an 1500, 1400 tamam. 1400 1500 arasında şu an üretiyoruz her saniye. Çok iyi para. Biraz daha artırıyorum pillerin fiyatını. Her pilden 700 lira geliyor artık.
Lan bu uzaylılar bu pillere nasıl bu kadar çok para veriyorlar?
Onlar verir oğlum, onlar uzaylı bir kere. Onlar için bunlar basit şeyler.
He iyi o zaman. Gelip bizi yemezler değil mi?
Yok oğlum yok, siz şu an güvendesiniz. Mükemmel insan elektrik köle fabrikamda hepiniz çok güvendesiniz.
Oley be oley, daha hızlı koşmalıyım. Yuhu!
Sen bak ilk köle, ben seni baş köle yapacağım, tamam mı?
Oley be, başka olacağım.
O yüzden seni birazcık güçlendireyim şöyle XO Ailesi, hemen Bol bol köle alıyorum ve hepsini birleştireceğim şöyle. Hop bakın sarı oldu.
Ama ben de sarıyım.
Sen sus lan, sen ikinci kölesin. İlk köleyi geliştireceğim sadece.
Ya ben de geliştir.
Yok öyle. Şimdi iki tane sarı köleyi birleştiriyorum bakayım ortaya. Hop vallahi pembe köle geldi ha.
Beni geliştirmedin.
Ana doğru lan. Tamam bak senin üstüne o zaman başka bir tane köle koyuyorum, onunla birleş.
Birleşeceğim. Hop. Aha ben de sarı oldum.
Hatta seni şöyle biraz daha geliştirelim bakalım. Bir tane daha koyuyorum. Aha artık pembe oldu. XO Ailesi hatta pembe de koyuyorum üstüne ve bizim birinci köle
Çok gelişiyorum. Aha yeşil oldum lan.
vallahi yeşil oldu artık. Bizim ilk kölemiz çok güçlü. Çok fena elektrik üretiyor şu anda.
Efendim uçuşa hazırız. Uçuyor.
Uçuyor mu? Aha güzel. İlk mekimiz uçuyor şu an ve 500 bin lira kazandırdı bize. Yuh. Bu ilk testimizi izleyen bütün uzaylılar demek ki bize izleme parası olarak 500 bin lira vermişler. Çünkü bu resmen bir görsel şölen yani. Şu an resmen 670 bin liramız oldu.
Efendim, bu ikinci mekik çok büyük. Onun enerjisini dolduramıyoruz.
Bakayım. Ana daha iki tane çubuk doldurmuşsunuz ya. Vallahi olmaz böyle. Hemen XO Ailesi şöyle biraz daha paraya 50 bin lira verip 100 bin lira verip 150 bin lira daha verip daha çok enerji kuruyorum buraya. Bunlarla yeni mekiğimize daha çok pil koyabileceğiz. Çünkü pillerin de bir ağırlığı var yani. O yüzden bol bol köle gerekiyor.
Peki efendim, ne zaman uçacağız?
Ne zaman sizce küçük köleler? Tamam hadi bak bu son test. Bu mekiği de uzaya yolluyorum test olarak. Sonra vallahi biz gidiyoruz.
Gerçekten mi?
Tabi oğlum ya.
Oley be.
Şu 60 bin liraya para kazancımız biraz daha arttırıyorum XO Ailesi. Artık pillerimiz daha çok para satılacak. Hatta bir daha arttırıyorum. Her pilden artık 900 lira gelecek. Mükemmel. Şimdi daha çok köle alacağım. Bol bol şöyle hatta bak yağdıralım.
Uy ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Daha çok daha çok bir sürü. Of of bu ne lan böyle?
Abi ne yapıyorsun? Çok köle oldu.
Sen sus lan birinci köle.
Birleştir artık onları ve hepsini bana tak.
Doğru diyorsun lan. Hemen XO Ailesi hepsini şu an birleştiriyorum şöyle bakın. Hop birleşin lan çabuk, birleşin birleşin. Hop güzel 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 güzel. Şöyle ilk yeşil olan gelsin bakalım. Tamam oldu. Şimdi ilk yeşili bizim birinci köleye koyuyorum.
Koy bakalım.
Vallahi koydum. Oha artık turuncu oldu. Biraz daha birleştiriyorum şöyle bakayım. Turuncumuz da oldu. Şimdi turuncuları alıp bizim birinci köleyle birleştiriyorum. Birleştirdim ve artık mavi oldu.
Ulan çok güçlendim ha, ben baş köleyim.
İşte oğlum hadi bakayım çalış. Biraz daha birleştiriyorum şimdi iki tane mavi oldu. İki tane ekstra mavi birleştiriyorum bizim birinci köleyle ve ortaya kırmızı köle geldi.
Ben kırmızı köleyim artık. En güçlü benim. Çok hızlı koşuyorum.
Vallahi fena koşuyor ha. Deli gibi elektrik üretiyor şu an.
Efendim uçuşa hazırım.
Oo 2 milyon lira geldi lan. Yuh yuh resmen paralar saçarak uçuyor Express, gördünüz mü mekik? 2 milyon liramız oldu. Vallahi bu elektrik insan içinde iyi para varmış. Acaba bu uzaylıların gezegeninde mi kalsak biz?
Ne diyorsun lan?
Şaka lan şaka. Tabii ki buradan uçup gideceğiz. Uzaylıların yanında kalmayacağız lan.
Adam!
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim küçük köleler. 500 bin lira daha verip buradaki mekimize daha çok elektrik getiriyorum. Çünkü artık mekik bayağı büyüdü yani.
Evet efendim, bu çok büyük.
Evet evet doğru diyorsunuz. Şöyle bak buraya pompa koydum birazcık. Pompayla şimdi siz bu uzay mekiğini pompalayın.
Lan pompayla mekik mi uçar?
Uçar uçar bir şey olmaz. Sanki XO Ailesi yani 2 milyon liramız var ama para kazancımız hala az gibi. Evet cebimizde çok para var ama her saniye bakın yani 1600 lira falan üretiyoruz. Şöyle birazcık hızlı koşturayım bakayım. Bizim birinci köle de bayağı hızlansın. Maksimum kaç göreceğiz bakayım. 2500 lirayı şu an gördüm orada bakayım. Hadi bakayım 2300, 2400, 2300, 2500 az önce görmüştüm ben. Vallahi gördüm. Neyse XO Ailesi.
Yani 2400, 2300, 2500 civarlarda. O yüzden fabrikayı birazcık büyütmeliyiz artık. 1 milyon liraya bir liman açıyorum. Ve bu limanda pillerimizi bütün uzaylı gezegeninin bölgelerine satacağız yani. Oradan gemiyle yollayacağız. Kesin daha çok para verirler. 1 milyon liramız gitti. Hatta şimdi 500 bin liraya buraya makine kuruyorum. Yuh ya, çok para gitti. Bir de buraya şimdi köle lazım. Gelin bakayım köleler.
Nereye geldik ya böyle?
Nereye olacak tabii ki.
Köleliğe.
Koyuyorum bakayım hepsini şöyle. Oh güzel güzel. Çalışın bak, buradaki kayıkçı abinize pil götürün, tamam mı?
Tamam.
Güzel bak, ilk pil geliyor şu an.
Oh oh, getirin bakalım pilleri.
Getiriyoruz ya, ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum lan.
Bana bağırdığın gibi geldi. Köleyiz diye mi yani?
Lan ne diyorsun manyak?
Tamam kayıkçı reis, sakin ol.
Lan sakinim zaten.
Tamam, ne kızıyorsun ya?
Alın 50 bin lirayı, ben gidiyorum.
50 bin mi?
Oha!
Ve bize 10 tane vida getirdi. Bu vida ne lan?
Bu vidayla fabrikanı geliştir evlat.
Fabrikayı mı geliştireyim? Oo, bu bayağı işimize yarayabilir. Hemen bizim şu buradaki köleleri şöyle sarı yapalım. Çünkü mavi köleler çok ezik yani, bir seviye. Şöyle sarı olsunlar. Güzel, hepsi çalışıyor burada. Bol bol çalışın bak, tamam mı? Çalış çalış çalış.
Çalışıyoruz ya, ne kırbaçlıyorsun? Hı.
Artistler.
Bu ne böyle?
Herkes uyuyor lan fabrikadaki.
Evet abi ben gördüm, hepsi uyuyordu. Hepsini kırbaçla.
Evet evet, doğru diyorsun, şunlara bak. Hemen sonrası gittik oraya çalışmaya limana. Hepsi uyumaya başlamış. Çalış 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 çalış.
Aa vurmayın efendim, tamam çalışıyoruz.
Güzel güzel, ha şöyle ya. Bu fabrika nasıl çalışacak kendi kendine? Ve bak size güzel bir haberim var.
Ne haber efendim?
Ne olacak lan? Fabrikayı geliştiriyoruz artık, vidalarımız var. Bak 40 olmuş.
Neymiş ki vida?
Bu vidalarla fabrikamızdaki bazı aletlere böyle montaj yapacağım ve çok daha iyi olacak. Mesela bak şöyle bizim koşu bandına sonrası güçlendiriyorum çünkü birinci kölemiz orada ve bize artık daha çok elektrik üretecek.
Oha efendim, çok daha iyi oldu bu resmen, şu an daha iyi elektrik üretiyorum.
Güzel güzel, işte bu, çalış çalış. Para kazancımız biraz daha artıyor XO Ailesi ve artık her pilden 1000 lira geliyor resmen. Mükemmel oldu, bakalım her saniye kazancımız şu an kaç para oldu? Of, 7000 lira, gördünüz mü bakın 7000 lira. Çünkü aynı zamanda buradan da pil sattığımız için dünyaya çok iyi para kazanıyoruz şu anda. Her saniye 7000 7000. Bakayım uzay mekiği ne durumda?
Dolduruyoruz efendim ama çok büyük. O yüzden bayağı zor.
Zor diyorlar ya. Tabii hepiniz bir seviye ezik kölesiniz o yüzden değil mi?
Olabilir.
Öf iyi tamam ya. Sizi biraz geliştireyim ben şöyle. Hemen XO Ailesi bu köleleri sarı yapıyorum. Artık çok iyi bol bol elektrik üretirler.
Değil mi?
Şurada bir tane mavi kalmış.
Lan sen niye mavisin?
Benim sesim kısık. Dün soğuk almışım.
Sesin kısık ha? Sen efendine ne akla cevap verirsin? Çalış çalış çalış.
Aa tamam, çalışıyorum.
Neyse ben seni de sarı yapayım şöyle bakayım. Birleşse ne güzel, hepsi sarı oldu artık. Ana fabrikaya geldik.
Abi şey diyeceğim, ben ne zaman geliştireceğim? Beni bir fulle artık ya, şöyle çok güçleneyim.
Doğru diyorum, birinci köle artık yani çok paramız da var. 1.2 milyon. Seni bir fullleyelim şöyle. Bol bol egzersiz köle alıyorum şöyle, hop bak bak yağmur gibi hepsini birleştiriyorum şimdi. Ve artık bizim köleyi iki tane kırmızı yaparak birleştireceğim. Ortaya acaba nasıl bir şey gelecek bakalım. Gerçekten çok köle gerekiyor. Vallahi çok gerekiyor şu an. Bir sürü aldım, birleştiriyorum, hala yetmiyor yani, yuh ya. Hadi bakayım yetiyor mu? Sanki yetiyor gibi. Turuncu oldu, mavi, kırmızı. Aha egzersiz. Şimdi iki tane kırmızı köleyi birleştiriyoruz.
Ve bizim birinci köle gelişiyor.
Oley be, gelişiyorum.
Ve koydum. Oho. Oho. Parlak böyle gümüş renk bir şey oldu.
Resmen şu an kendimi çok manyak hissediyorum. Şu enerjiye bak.
Oha, XO Ailesi, şu enerjiye bakın, resmen yemyeşil enerji çubuğu üretiyor böyle. O kadar hızlı elektrik üretiyor ki. Roket gibi roket. Bak bak.
Çok hızlı koşuyorum efendim. Yuhuu.
Of, birinci köle manyak oldu, güzel. Şöyle bizim bir uzay mekiğine bakalım enerjisi artık dolmuş mu diye.
Hazır efendim, uçuyoruz.
Aha işte bu, o büyük uçuş gerçekleşiyor şu an ve tam 5 milyon lira geldi XO Ailesi. Yuh. Ve en büyük uzay mekiğimiz de artık uçtuğuna göre bu gezegenden gitmeye hazırız.
Nasıl lan, gitmiyoruz mu?
Gidiyoruz oğlum tabi. Hemen XO Ailesi artık son testimizi yaptığımıza göre gerçek uçuşumuzu UFO ile yapabiliriz. Bakın aha da UFO'muz. Hemen burada kırmızı tuşa basıyorum ve artık bütün insan kölelerimizle beraber buradan ayrılıyoruz ve kurtuluyoruz. Gelin lan köleler, hadi gidiyoruz.
Oley oley, gelin gelin gelin.
İşte bu, işte bu, hepiniz atlayın bakalım UFO'ya. Oh güzel, ve şimdi uçarak artık dünyaya gidiyoruz. Mükemmel bir insan elektrik şirketi kurduk ve çok büyüyüp uzaylı gezegeninden kurtulmayı başardık. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.